Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere hastalığımla mücadele sürecimi anlatacağım. Hadi videoya geçelim. İlk olarak hastalığımla mücadele etmemi sağlayan en önemli güç iman gücüdür. Yani sağlam bir ehl-i sünnet inancıdır. İnançlı olunca başına gelen her şeyin bir imtihan olduğunu farkında oluyorsun ve bundan dolayı isyan etmekten, umutsuzluğa kapılmaktan kurtuluyorsun. İkinci olarak önemli olan güç sabırdır. Sabırlı olunca başına gelen olayları daha bilinçli ve dengeli karşılıyorsun ve mücadelende daha da güçlü oluyorsun. Üçüncü olarak önemli olan güç moral gücüdür. Moralimi daima yüksek tutmaya çalışmak, hayatımı daha kaliteli ve düzenli yaşamamı ve daima ümidimi kaybetmeden mücadele etmemi sağladı. Şimdi bu anlattıklarımı yaşadıklarımdan vereceğim örneklerle daha da açıklayacağım. Arkadaşlar, bu şekilde anlatırken çabuk yorulduğum için anlatacaklarımın geri kalan kısmını ses kaydına aldım. Video ses kaydı şeklinde devam edecektir. İnşallah sonuna kadar dinlersiniz.
Hastalığımın teşhisi konulduğunda henüz sekiz dokuz yaşlarındaydım. Gittiğimiz doktor tahlillere bakıp beni de muayene edince Duchenne hastalığı olduğumu söyledi. Zaten çokça düştüğüm için bu isme şaşırmamıştık. Ama doktor çok zor bir hastalık olduğunu, tedavisi olmadığını, ileride yürüyemeyeceğimi, vücuttaki bütün kasların etkilendiğini, kollarımı da kullanamayacağımı, sonra kalp ve solunum problemleri yaşayacağımı, makineye bile bağlanmam gerekebileceğine kadar her şeyi anlattı. Bunları duyunca büyük bir şok yaşadık. O an sanki sadece bizim başımıza gelmiş gibi hissetmiştik. Kendimizden geçmiş gibiydik. Duyduklarımızı sindirince sağlam bir ehl-i sünnet inancına sahip olmamız sayesinde bu şoku atlattık. Herkesin bir imtihanı olduğunu ve bizim imtihanımızın da bu olduğunun bilincine vardık. İmtihanı kazanmak için başımıza gelen her şeyi sabırla karşılamaya çalıştık. Doktorun tavsiyelerine göre hareket ederek hastalığın ilerlemesini yavaşlatacak fizik tedaviye başladık ve hastalıkla uyumlu bir şekilde yaşamaya devam ettik. dört sene içinde artık yürüyemez bir hale gelmiştim ve yedinci sınıfa giderken okulu bırakmak zorunda kaldım. Okulu bırakmak benim için kötü bir şeymiş gibi görünse de aslında manevi olarak güçlenmeme vesile oldu diyebilirim. Şöyle ki, evde dururken kitaplığımızda bulunan ehl-i sünnet alimlerinin kitaplarını okumaya başladım.
Öncelikle itikat konularından başlayarak her Müslümanın bilmesi gereken konuları öğrendim. Daha sonra ise Kur'an öğrenme C D'leri alarak oradaki derslere çalışıp Kur'an-ı Kerim'i Arapça olarak okumayı öğrendim. Kendimi artık manevi olarak daha güçlü hissediyordum. Ama yine de bir şeyler eksik gibiydi. Daha sonra ise beş vakit namaza başlamaya karar verdim. Ve böylelikle hayatımda eksik olan şeyin namaz olduğunu anladım. Çünkü namaza başlayınca daha mutlu ve huzurlu, manevi olarak çok daha güçlü olmuştum. Oturduğum yerde leğenle abdest alıyor ve oturduğum yerde namazımı kılıyordum. Artık hayatım düzene girmişti ve hayattaki asıl amacımın şuuruna varmıştım. Bu amaç Allah'ın rızasını kazanmaktı. Diğer bir yandan ise rehabilitasyon merkezine gitmeye başlamıştım. Orada havuz terapisi ve fizyoterapi alıyordum. Yani hastalığımla maddi manevi mücadele ediyordum. Daha sonra açık öğretimden okula devam etmeye karar verdim. yedi ve sekizinci sınıfı bir yılda tamamladım ve açık öğretim lisesine kayıt oldum. Tabi bu süreçte hastalığım da ilerlemiş, artık emekleyemez ve kendi yemeğimi yiyemez hale gelmiştim. Artık her sene kontrol amacıyla kalp ve göğüs doktoruna gidiyordum. Çünkü hastalığım vücuttaki bütün kasları etkiliyordu. dört sene içinde liseyi de bitirdim. Üniversite sınavına girdim ve açık öğretim Anadolu Üniversitesi İktisat bölümünü kazandım. dört sene içinde oradan da mezun olup diplomamı almıştım. Böylelikle eğitim hayatımı tamamlamıştım. Ama öğrenme sürecim devam ediyordu. Her gün kendimi daha da geliştirmeye çalışıyordum. Hastalığım da gün geçtikçe ilerlemeye devam ediyordu. Yapabildiklerim her geçen gün azalıyordu. Artık annemle babam bana teyemmüm abdesti aldırıyordu. Böylelikle bu yaşama kadar geldim. Şimdi sizlere vereceğim üç tane tavsiye olacak. Umarım tavsiyelerim faydalı olur. Öncelikle ilk tavsiyem şu. Ehl-i sünnet alimlerinin kitaplarından, ilmihallerinden, itikat inanç konularını ayrıntılı bir şekilde okuyup öğrenmeniz. Bu şekilde inancımızda bir bozukluk varsa bunu düzeltmeliyiz. Yaptığımız amellerin bize fayda sağlaması için ilk olarak doğru bir inanca, yani ehl-i sünnet inancına sahip olmalıyız. İkinci tavsiyem ise Kur'an-ı Kerim'i Arapça olarak okuyabilmeyi öğrenmeniz. Bunun için her yerden ulaşabileceğiniz kitaplar, videolar ve görseller gibi daha bir sürü kaynak bulabilirsiniz. Çünkü Latin alfabesi Arap alfabesindeki her harfi karşılamıyor. Bu da manada hatalara sebep oluyor.
Üçüncü ve son tavsiyem ise ilmihalden abdest ve namaz konularını öğrenip beş vakit namaza başlamanız olacak. Beş vakit namaza başladığınızda hayatınızın her anlamda düzene girdiğini, daha mutlu, daha huzurlu biri olduğunuzu göreceksiniz. Hayata artık daha pozitif bakacaksınız. Namazın faydalarını saymaya kalksak saatler yetmez. Tavsiyelerimle ilgili olarak videonun açıklama kısmına yararlanabileceğiniz çeşitli kaynaklar yazdım. Oradan da bakabilirsiniz. Anlattıklarımla ve tavsiyelerimle ilgili olarak sormak istediğiniz şeyler olursa özel sorularınızı Instagram'dan, genel sorularınızı YouTube yorumlardan sorabilirsiniz. Bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.